Amerika'daki krize dair merak ettiğiniz her şey. Türkiye adını önceki gün duyduğu bir kadının ardından yasta. En azından Türkiye'deki sosyal medya kullanıcılarının, influencerların, trend ikonlarının büyük bölümü birkaç gündür Ruth Bader Ginsburg'un ölümünden duydukları üzüntüyü paylaşıyorlar. Sorsanız Türkiye'deki Anayasa Mahkemesi üyelerini tanımazlar ama bu sefer hiçbirine itiraz etmiyorum. Çünkü Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin ikon seviyesine yükselen üyesi RBG'nin ölümü hakikaten bütün dünyayı etkileyecek kadar önemli. Önemli çünkü özellikle gelişmekte olan birçok ülke kendi içindeki devrimleri ABD'yi örnek alarak hayata geçiriyor. Türkiye'de dahil olmak üzere yönetim sistemini değiştiren ülkelerde mesela başkanlık sistemine geçilmesi Amerika'da da öyle diye açıklanıyor. Tabii Amerika dünyadaki toplumsal ve siyasal eğilimleri belirleyen bir öncü olunca bu ülkedeki geri adımlar da başka yerleri kolaylıkla etkileyebiliyor. Amerika'da da öyle denilerek birçok çarpıklığa da meşruiyet kazandırılıyor. Tabii Amerika dünyadaki toplumsal ve siyasal eğilimleri belirleyen bir öncü olunca bu ülkedeki geri adımlar da başka yerleri kolaylıkla etkileyebiliyor. Amerika'da da öyle denilerek birçok çarpıklığa da meşruiyet kazandırılıyor. Supreme Court ne iş yapar, neden bu kadar önemli? Aslında Amerika'daki en yüksek yargı makamı olan 9 üyeli Supreme Court epey bir zamandır kanunların anayasaya uygun olup olmadığına karar veren bir kurum olmanın ötesine geçti. Adeta yürütmenin bir uzantısına, devletin üzerindeki bir kuruma dönüştü. Bu değişimde siyasetçilerin beceriksizliklerinin, siyasetin tıkanmasının da etkisi vardı. Zira politikacılar bazen beceriksizlikten, bazen de dengecilikten toplumun ilerleme hızına yetişemeyebiliyor. Anayasa Mahkemesi'nin bir yargı organından yürütmenin bir koluna dönüşmesi sistem açısından bir çarpıklığa işaret ediyor kuşkusuz. Ama politikacılar kendi aralarında anlaşamayınca mahkeme kendi kendine bu role büründü. Okullarda siyah beyaz öğrencilerin bir arada okumasına, kadınların kürtaj haklarına, bütçesi olmayanlara avukat sağlanmasına, trans bireylerin cinsel kimliklerinden dolayı işine son verilmeyeceğine ve evlilik eşitliğine kadar gündelik hayatımızı etkileyen çok önemli devrimler hep Supreme Court'tan geçti. Mahkemenin 1971'de verdiği bir karar